İran yeni Cumhurbaşkanı seçilen Türk kökenli Mesud Pezeşkiyan konusunda düşünceleriniz nedir? Bu yeni Cumhurbaşkanı İran-Türkiye ilişkilerini nasıl etkiler?
Şimdi bazen bir elbise görürsünüz. Dışarıdan baktığınızda bütün isteklerinizi karşılar. Ya süper dersiniz. Ya bu elbise tam benlik dersiniz. Gidersiniz, ciddi bir bedel de ödersiniz, alırsınız, giyersiniz, üstünde iyi durmaz. Şimdi benim yeni İran Cumhurbaşkanı ile ilgili kaygılarım bu. Şimdi reformcu bir cumhurbaşkanı, diğerlerine göre Türk, sanırım annesi Kürt, babası Türk, Türk kökenli bir lider ve söylemleri de gayet güzel. Yani o eski alışmış olduğumuz İran Cumhurbaşkanlarından çok uzak. Yani ayakkabılarını bile camiden çıkarken kendi alan, şeyleri yapan. Evet, ben bile kendi kızımı şey yapamıyorum. Kızımın isteklerine hayır diyemiyorum. İnsanların kızlarına ben nasıl hayır diyeyim diyerek böyle reformcu bir tavır sergiliyor. Şimdi ama tarihe baktığımızda, ben geçen canlı yayında da bunu söyledim. Barack Obama. Barack Obama'ya baktığımızda aslında Müslüman diye bayağı haberler yapıldı. Afrikalı Cumhurbaşkanı denildi Amerika'ya. Ama Müslümanlara en çok zarar veren, siyahilere en çok zarar veren Amerikalı Cumhurbaşkanı oldu. Şimdi yine aynı şekilde buna benzer çokça örnek. Şimdi evet, yeni başkanın söylemleri, duruşu, her şey çok güzel görünüyor. Ama bakalım uygulamada neler yapabilecek. Şimdi sanki bana şu geliyor. Buna benzer bir senaryo, yani bu yıkılan ülkelerin büyük bir çoğunluğunda benzer senaryolar yapıldı. İşte şu dediler, askeri Saddam Hüseyin için feodal dediler. İşte Libya'nın eski Cumhurbaşkanı için, Kaddafi için bir kulp buldular. Ne yaptılar? Onları indirdiler. Kurtarıcı diye kuklalarını koydular ve o kuklalar ülkelerin parçalamasına sebep oldu. Biz bunu en son nerede gördük? Ukrayna'da gördük. Ukrayna'da getirdiler bir tane şovmeni, kurtarıcı olarak halka sundular. Herkes çok mutluydu. Zelenski'nin seçildiği zaman. Aslında Zelenski bir şovmen. Siyasetten anlamaz, etmez. Yani adamın, yani bizim ülkemizin Cem Yılmaz'ıydı.
Evet.
Ama ne oldu? Adamı getirdiler, pohpohladılar, jilaladılar, koydular vitrine. Şu anda Ukrayna ne durumda? Ukrayna şu anda toprakların büyük bir çoğunluğunu kaybetti ve mevcut topraklarda yerle bir. Şimdi sanki İran'la ilgili bakıp dönüp baktığımızda birden bir uçak, helikopter düşürülüyor, Cumhurbaşkanı öldürülüyor. Ve Cumhurbaşkanı uçağı helikopterine saatlerce ulaşılamıyor. Nitekim Türkiye'nin gidip tespit ettiği söyleniyor ve o tespit sonucunda alınıyor. Devamında ne oluyor? O gittikten sonra o sarıklı profildeki cumhurbaşkanları yerine tamamen modern takım elbise giyen, reformist konuşan, işte kızlarımıza özgürlük vereceğiz, şunu esnemeler yapacağız, reformlar yapacağız, yenilikler yapacağız diyen bir adam. Şu anda İran halkı çok mutlu. Geçenlerden arkadaşlarımız geldi İran'da, onlarla yaptık sohbeti.
Hı hı.
Ya evet gerçekten diyor biz çok mutluyuz diyor. Adam diyor reformist istediğimiz adam. Bakalım göreceğiz ne olacak. Yani ben o konuda tereddütlerim var. Çünkü İran evet şeriatla yönetiliyordu ama bu olumsuzdu. Tasvip etmiyorduk ama bu şeriat aynı zamanda ülkenin güvenliğini de bir şekilde sağlıyordu.
Hı hı.
O saklı tutmayla.
Sağlıyor.
Şimdi bu gelen reformist lider bakalım ne yapacak? Yani reform yapıyorum ayağına ülkenin temel taşlarını mı yıkacak? Ne olacak?
Evet.
Ayrıca biz Türkiye olarak da şuna dikkat etmemiz lazım. Yarın öbür gün şu anda dünya kutuplaşıyor. Yani dünyada kutuplar artık saflar belli olmaya başladı. İşte Şangay Birliği ile NATO Birliği arasında gitgide kutuplar. Aslında biz insanlar bazen şey söylüyor. Üçüncü Dünya Savaşı ne zaman başlayacak? Başladı. Çok oldu başlayalı. Yani biz şu anda aslında Üçüncü Dünya Savaşı'nı yaşıyoruz.
Evet.
Soğuk Savaş olarak başladı ve velayet savaşlarına döndü. Şu anda sıcak savaş. İşte Ukrayna'da sıcak savaş var. Suriye'de sıcak savaş var. Tayvan'da sıcak savaş var. Her an Polonya'da sıcak savaş çıkabilir. Yani şu anda aslında 3. Dünya Savaşı başladı. Zaten bir gecede olur asıl şeyler. Şu anda tek olmayan şey büyük devletlerin birbirlerine müdahalesi. O da yakında. Onun da hazırlıkları yapılıyor. Böyle bir senaryoda tarih boyunca Osmanlı'nın en çok savaştığı ülkelerden biri kim? İran. Yani yarın öbür gün biz de İran'la baş başa kalabiliriz. O anlamda yani çok peşin hükümlü olmamakla birlikte sanki hani biraz bekleyip görmek lazım. Yeni lider gerçekten iyi mi, kötü mü? Sanki bana o vitrindeki iyi elbise gibi görünüyor.